Evet arkadaşlar, bunu gördüğünüz gibi.
Plusman. Dat is een plusman.
Evet, onu gördüğünüz gibi. Amına kodumun. Ebeniz. <laughs> Ne oluyor lan?
Dus ja.
Evet arkadaşlar. Ya gördüğün gibi Fenomen kanalından, yani Fenomen kanalı arkadaş ama Türk adam.
Oğlum benim gözüm. Amına.
Yani Türk konuşuyor ama Muhammed Yelşuryurt şey Mustafa Katrancı tanıyordur. O benim kanalıma da bakıyor. Lan şerefsiz. Bizim öbür YouTube'larımız var ha.
Ne yapıyorsun lan?
Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Çok bakıyorsunuz ve abone vermiyorsunuz.
Ama şey selfie çekiyorum ha.
Aman kodumun. Lan!
Ben bir gel. Ha, hadi.
Weekend'de YouTube bulmuş.
Okey.
Ha.
Dat is Dylan. Evet.
What dedi lan?
Wat Dylan lan? Jij bent Melih.
Hilo.
Melih. İsmet.